Evet arkadaşlar, bir videomuzda daha birlikteyiz. Bugün yine isteklerden bir tanesi olan e, Raka. Nasıl telaffuz edeceğiz abi? Şimdi Raka mı diyeceğiz, Raça mı diyeceğiz? Şimdi Kaka mı diyeceğiz buna? Çaça mı diyeceğiz?
Radyo, Radyo Caca. Benim için Radyo Caca.
Yani Çaça böyle bir cipsi, böyle bir şey.
Tabii.
E, kaka daha kötü, evet. Çaça desek daha sempatik oluyor. E, burada Raca Coin'i e, anlatmaya çalışacağız. Nedir olayı? Son zamanlarda biraz popülerleşti. E, olayı nedir? Ne işe yarıyor? Kimlerden ne fikirlerle çıkmış? Yine bir şeylerin kopyası mı? Bize yeni bir şeyler vaat ediyor mu? Onlara bakacağız ve e, tabii ki nereye gider? Uçar mı? Kaçar mı? Görüşlerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte eğlence amaçlı, sohbet amaçlı. Evet abi, söz sende, başlıyoruz.
Evet, Radyo Caca'nın bir internet sitesinden başlayalım istersen. Ee, tanıtalım bir token'ı. Radio Caca, Binance Smart Chain'i kullanılan e, bir token şu anda. Kendi ağı yok. E, aynı bizim meme coin'ler gibi Shiba e, ve onun benzeri coin'ler gibi. Şimdi Radio Caca şunu vaat ediyor bize. Aslına bakarsan projede şunu yapmışlar bence. Şu an ne popüler? N F T, DeFi, işte GameFi, Metaverse, ne varsa hepsini bir araya koymuş.
Hepsini İbrahim Tatlıses gibi, İbrahim Tatlıses gibi almış, <laughs> yoğurmuş, duvara atmış.
Ben demiş, tabii. <laughs>
Yani aynen o şekilde.
Bunların hepsini zaten şurada yazıyor, görüyorsunuz. N F T, DeFi, GameFi, Metaverse aynı zamanda. Bunları bir araya getirmiş ve güzel bir paket yapmış en popüler şeyleri. Ve bize Binance Smart Chain'de yeni bir coin, Kasım ayında çıkmış bir coin.
Pokemon'u bile kullanmışlar. Pokemon'u bile kullanmışlar abi. Metamon demiş. Yani artık
Evet, Metamon demiş. Yani popüler ne varsa kullanmış adam. Ve Axie Infinity gibi, hatta onu da buraya yazmış. Onu referans aldığını. Biliyorsun Axie videomuz yayında, o da yeni yayın.
bir önceki videomuzda anlattığımız eksiği, evet, izleyebilirsiniz aşağıda.
Axie Infinity'yi referans alarak bir proje çıkartmış. Şimdi bu proje bir anda popüler oldu tabii ki. Şimdi bu, bu, bu tarafa gelirsek bir grafiğine bakalım. Hem de arzına bakalım. Market cap'i ne olmuş ona bakalım. Bugün de yüzde on üç nokta sekiz artmış ve birkaç haftadır gerçekten arta arta ilerliyor. Çok kısa bir sürede çıkmasına rağmen şu anda market cap olarak ilk yüze dayandı. Orada oralarda aşağı iniyor, yukarı çıkıyor.
Yani son üç dört günde, son üç dört günde iki x yaptı.
Bir nokta
Sadece son üç dört günde.
Evet, şuradan hatta grafiğine gelecek olursak son yedi günde yüzde yüz yirmi üç artmış. Son otuz günde de yüzde iki yüz altmış dört artmış. Zaten hani grafiğine bakarsak çok eski bir grafik yok. Yeni bir coin olduğunu söylemiştik. Gerçekten kalkışa geçti ve öyle de gidiyor yani. Şu anda duracak gibi de grafiği durmuyor. Şimdi rakamlara bakacak olursak üç yüz on dokuz milyar tane basılmış Radyo Çaça'dan. Bunun yüz seksen bir milyar tanesi de sirkülasyonda. Şimdi peki diğerleri nerede diye bakarsak burada bir eğer elinizde Radio Caca tutuyorsunuz bunu faizle stake edebileceğiniz bir havuz var. Bunun yüz yirmi beş milyar tanesi. Yani aslında o arzın, kalan arzın çoğunluğu bu stake pool'da. Yani siz elinizde Radio Caca tutuyorsanız bu stake pool'a kitleyerek daha fazla Radio Caca yani gelir elde edebiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yani kalan radyo çaçaları e, şey salıyorlar. Yani Radio Caca tutanlara salıyorlar. Yani e, ekosisteme veriyorlar. Bir kişi bunu yavaş yavaş eritmiyor. Ekosistem hem bundan para elde etmiş oluyor hem de dağınık bir şekilde dağıl-, dağılıyor. Burada işte vesting kısımları var. Seninle konuşmuştuk e, vesting'i.
Evet.
Yavaş yavaş.
Yani daha anca, anca yavaş, çünkü eğer mesela onun da bilgisini verelim. Mesela bu, bu tip e, tokenlar önce e, I C O denilen, I D O denilen ön e, satışlarla ortaya çıkıyorlar. Belli platformlarda çok ucuz paralara e, yani o da işte likidite toplamak için, yani bir e, bütçe toplamak için yapılan bir şey. Bu coinlerin ya da tokenların bir kısmını orada halka arz gibi ön satışta avantajlı fiyatlardan satıyorlar. E tabii şimdi insanlar bunu alacak e, ama hemen satarlarsa ya da hemen satabilme e, seçeneğine sahip olurlarsa bir anda karı görüp hemen bunları piyasanın üstüne atıp çıkabilirler. Bunu engellemek için işte vesting denilen bir e, yöntem var. Belli bir periyotla bunu size hemen vermiyorlar hepsini ya da o kitleye hemen vermiyorlar.
Evet.
Belli bir zamana yayarak hem o e, biraz değerlenmesini sağlıyor hem de o satış baskısını azaltan bir şey.
Evet.
Evet abi.
Belli bir süre, belli bir süre, süre kitliyor da diyebiliriz bunu yani basitçe o şekilde yapıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve burada gördüğümüz gibi şimdi biraz sonra göstereceğim bir N F T marketplace'i var. Aynı OpenSea gibi yani bunun küçük çaplısı. Buradan elde ettiği gelirleri de Radio Caca N F T alım satımlarında marketplace'ler her zaman bir gelir elde ediyor. Bunu da Radyo Çaça'yı yakmakta kullanıyor. Yani Radyo Çaça'yı satın alıyor piyasadan ve onu yakarak sirkülasyondan çıkartıyor. Yani buradaki dağılım da güzel bir dağılım aslına bakarsak.
Peki nasıl, şimdi böyle bu tip projeler çok fazla çıkmaya başladı. Biliyorsun oyun, N F T, swap. Tekrar şimdi sitesine gelirsek işte burada swap özelliği var. Çalışıyor şu anda, buradan yapılıyor. İşte burada stake edip belli şeyler kazanabiliyorsunuz. Metamon, Axie Infinity'de anlattığımız gibi oyun içindeki coin'i, Radio Caca'nın oyununda yapacağı coin. Burada işte bir chain hazırlığı var. Aynı Axie Infinity Ronin'e nasıl geçtiyse onların da bir chain hazırlığı var. Ve işte N F T Marketplace var. Burada şu anda işte Metamon satıyor Raka'yla. İşte buradan B N, iki buçuk B N B'ye mesela bunu yapabiliyorsunuz. Droplarmış bunlar. İşte burada karakterler satılıyor. Bakın Çaça'yla alabilecekleriniz. dört yüz yirmi iki sayfa burada N F T listelenmiş durumda. Kendiniz de yükleyebiliyorsunuz. Kendi eserleriniz varsa buraya yükleyip bu marketplace'te aynı diğerleri gibi hiçbir fark olmayan satabiliyorsunuz. Şimdi Radio Caca nasıl bir anda bu kadar ama hızlandı? Yani sonuçta böyle çok proje var. Niye e, bu kadar hızlı yükseldi?
Tesadüf değil. Tesadüf.
Tesadüf değil. Şimdi burada bizim e, kripto sektörünün, yani seviyor mu sevmiyor mu belli değil. E, yine aynı figürden bahsedeceğiz. Elon Musk. Elon Musk'ın ama kendisi değil bu sefer. Bir aile ferdi, aile ferdi bu projeyi desteklediğini açıkladı. Bu kişi de annesi.
Evet.
Annesi e, bu projeyi desteklediğini, e, işte bununla ilgili konuştu, etti. Bu da yani şimdi Elon Musk'ın Doge'a yaptıklarını biliyoruz. Ya yanlışlıkla sen söylemiştin, anlatmıştın kanalımızda. Yanlışlıkla baş, bir isim değiştiriyor. Onun bulunduğu uyduruk coin bile yüzde iki yüz artıyor.
Aynen öyle.
Yani etkisini biliyoruz.
Evet.
Bu, bu figür, bu aile e, buradan artık gördü yani buradan neler kazanabileceğini, neler yapabileceğini gördü. E, annesi de destekledi. Güzel bir pump oldu bunun için. Bunun yanında zaten Binance Smart Chain'de çalıştığı için bu pump'a e, biliyorsunuz Binance'in sahibi Jay-Z de destek verdi. E, projeyi önemsediğini söyledi. E, projede hani desteklediğini, gösterdiğini söyledi. Ve Radio Caca bu sayede bugün Binance Smart Chain'de çalışan şu anda en büyük proje konumunda. Ve bunu sadece bir ayda gerçekleştirdi. bir nokta dört milyar dolar. Yani işte Binance Smart Chain'de işte insanlar alıyor meme coin'ler, E, farklı farklı projeler çalışıyor. E, de, şey PancakeSwap'ı ayrı tutuyorum. D E X'i hariç en büyük proje konumuna getirdi. E, bana göre <clears throat> projeye şimdi Jay-Z olunca işler değişiyor birazcık. Gerçekten bu projeyi uygulanabilir bir oyun, Axie tarzında bir oyun yapabilirlerse arkasında Binance var. Yani çok büyük bir güç var. Yani e, normal bir iki e, şirket bunu yapsaydı derdim ki popüler şeyleri yaptılar. İşte en popüler aile bir iki tweet attı, buralara geldi. Ama e, Binance'ın bu kadar desteklediği ve e, Binance biliyorsunuz Binance Smart Chain'i şundan açtı. Binance baktı ki e, merkeziyetsiz borsalar iyi gidiyor. DeFi akımı var. Ben buradan kullanıcı kaybediyorum. Ya dedi ben de bir merkeziyetsiz şey açayım, Binance Smart Chain. E, yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı otuz tane node kurdu. Yani ne kadar merkezi düşün, kaç tanesi kendinin zaten.
Evet.
Bunun üzerinden yeni bir e, merkeziyetsiz şey çıkardı. Bu, buraya da ciddi yatırımlar yapıyor Binance. E, bu da gördü Axie Infinity'yi, işte Sandbox'ı gördü, Metaverse'ü gördü, Facebook'un yatırımlarını gördü. Mutlaka bu projeye de ben Binance'in önem vereceğini düşünüyorum. Bu noktadan girilir mi? İşte bu birazcık e, kafamızı e, karıştıran bir konu. Yani e, bilmiyorum, şu anda Binance Smart Chain'de çalışan bir projenin ben buradan bir e, bu yükselişe devam edecek belli. Şu an görünen e, bir hype yapacak. Ama nerede duracak? Durduktan sonra nereye düşecek? Orayı kestirmek açıkçası çok güç.
Çok güç.
Ama kısa vadeli böyle ben gireyim, bu popülerlikten yararlanayım diyenler varsa girebilir açıkçası. Belki biraz düşüşü bekleyebilir, bir düzeltmeyi bekleyebilir. Çünkü
Düzeltme beklemek sağlıklı olacaktır. Çünkü son bir haftada, birkaç günde çok ciddi yükseldi. Yani biraz hafif bir geri çekilme olunca en azından e, risk biraz daha azalmış oluyor. Zaten çok büyük bakiyelerle de bunlara girmemek gerekiyor. Yani bu tip yeni projelere.
aynen öyle.
Çünkü çok hızlı, e, volatil bir şekilde değişebiliyor değerleri. Evet, buralardan alabiliyoruz değil mi abi?
Evet.
PancakeSwap. Gate nokta i o zaten bütün bu tarz tokenlerin çıktığı yer.
Şimdi burada, burada da kritik Burada da kritik bir nokta var. E, Bence eğer bu olursa gerçekten e, birkaç X yapabilir. Burada Binance daha listelemedi ve e, biraz önce de söyledik, en büyük destekçisi Binance'in sahibi. E, Ben bir noktada Binance'in e, bu projeyi destekleyeceğini düşünüyorum. Destekleyeceğine inanıyorum. E, O nedenle işte Binance'de listelenen projelerin nasıl pump yaptığını, sadece Binance'de listeleneceğinin dedikodusunun bile iki x üç x yaptığını görüyoruz. Eğer böyle bir durum olursa mutlaka işte o zaman birkaç x'ten e, konuşabiliriz. E, şu anda Gate nokta i o'da var. Merkezi borsalardan Gate nokta i o'da var. E, merkeziyetsiz borsalardan Pancake'ten zaten dediğim gibi Binance Smart Chain'de çalışıyor. Buradan da satın alabilirsiniz. Oyunu çıktığında da gireriz diye düşünüyorum Kemal. Ne diyorsun?
Gireriz tabii canım. Gireriz yani sonuçta e, Musk, Musk hanımefendinin desteklediği bir şey. Yani oradan kendisinin tecrübe tecrübe hanesinden sempatik de bir e, <laughs> teyzemiz mi diyelim, ne diyelim artık kendisine.
Evet. Yani yani ama şey kayınvalidedir ya, öyle bir havası var yani. Gelinine çektiriyordur. Gelini de gelini de bu.
Çekti değil mi? Tam baskın kaynana.
Gelini de bu yani. <laughs> Biliyorsun Mas, Mas çifti değişik bir çift.
<laughs>
Ee,
Evet abi, sansasyonel.
baskın bir kaynanadır ya.
Kesin kesin abi kesin. Zaten normal bir fert yoktur o ailede. Yani normal olsalar zaten bu şekilde herhalde olmazlardı.
Bence de.
Evet abi, var mı başka ekleyeceğimiz bir şey? Radio Caca'ya
Radio Caca şimdilik bu kadar kapatabiliriz. Ee, gelişmeler oldukça oyunu çıkarsa, e, N F T'leriyle, Metaverse'üyle ilgili e, güzel haberler gelirse kısa bir güncelleme videosu çekeriz. E, veya Binance'de listeleneceğini duyarsak e, paylaşırız herkesle. E, hep beraber izleyeceğiz. E, ben, benim de sepetimde daha yok biliyorsun ama izleme listemde e, özellikle Caca istemişti e, bu coin'in yorumunu. Ona da selam olsun.
selam olsun buradan kendisine. Ee, evet yani tabii takip edilmesi gereken bir proje. Ee, küçük bakiyelerle en azından girmeyi düşünüyorsak kenarda bulunursa çok can yakmaz. Hatta güzel de güldürebilir ilerleyen zamanlarda ama biraz ufak bir düzeltme gelirse daha sağlıklı olur giriş için diyoruz ve bu videomuzu da kapatıyoruz. Ee, yine bir istek videosu çektik ee, arkadaşlar. Bunlara devam edeceğiz yapabildiğimiz kadar. Ee, siz de aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Bizim değerlendirmemizi istediğiniz başka coin ya da tokenlar varsa, başka projeler varsa diyoruz. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.